Şimdi gelelim. Suyumuzu aldık. Aldık mı suyumuzu önümüze?
Ben de aldım. Ben de aldım.
Sabunu.
Ay köpükler kaçmıyor.
Yok, su sabunu.
Evet, sıvı sabun, su ve pipet.
Benim
Çocuklar bakın. Bu bir rakamına benziyor mu?
Ben su Evet.
Meryem?
Evet.
Benziyor değil mi? Ecem?
Evet.
Evet, bir rakamına benziyor. Evet. Tamam. Şimdi çocuklar, suyumuzun içerisine biraz sabun damlatalım. Meryem, geldi mi senin malzemelerin?
Ben döküyorum.
Tamam.
Su ne olacakmış?
Çok az.
Öğretmenim su ne kadar?
Çok az. Çok az. Bir damla, iki damla.
Tamam, ben bu kadar yeter dedim.
Tamam. Ecem, sen de döktün mü? Damlattın mı Ecem?
Ay, üflemeyi çok azaldım.
Nasıl?
Suyun içerisine sabun damlatacağız.
Benimki damladı ki. Ben damlattım.
Bir iki damla.
Tamam, bekleyelim arkadaşımızı. Evet, çok güzel.
İki damla bak damla.
Tamam, yeter, yeter.
Damlasın. Altını kaplasın diyecek.
Tamam mı Meryem? Sen de yaptın mı tatlım?
Öğretmenim biraz bardağın altını kaplasın.
Bardağın tam altını kaplasın. Şimdi ne?
Ağzına kadar doldurmayalım çünkü köpükler çıkacak birazdan.
Ağzına kadar doldurmadım. Nasıl dökeceğiz bunu suya?
Tamam, aferin.
Ben şunu bize götüreyim.
Sıvı sabun, bulaşık deterjanı da olur.
Tamam.
Ben bulaşık deterjanı kullandım ama.
Evet, ben de bulaşık deterjanı kullandım. Evet, şimdi çocuklar, pipetlerimizi ağzımıza alıyoruz. Ecem, sen de al. Meryemcim, sen de al tatlım. Şimdi önce havaya üflüyoruz. Üfleyin havaya, havaya üflüyoruz.
Evet. Üfledik değil mi? Ama geri tekrar içimize çekmiyoruz. Üfleyip bırakıyoruz. Üfleyin, bırakın. Üfle bırak. Evet.
Benimki bitti.
Heh. Şimdi de suya yapacağız bunu.
Bitti.
Şimdi
Ay çok eğlenceli.
bakın bana. İçimize çekmiyoruz, tamam mı çocuklar? İçimize çekersek sabunlu su ağzımıza gelir. Sadece üflüyoruz. Evet.
Nasıl çıkıyor?
Öğretmenim içine mi koyacağız?
Evet, bakın şimdi ben gösteriyorum. Pipeti koydum içine. Gördünüz mü? Şimdi üflüyorum.
Karıştıracağız mı ilk önce birazcık?
Karıştırmıyoruz. Sadece üflüyoruz. Bakın benim sabun köpüklerim oluştu.
Ecem'e bakın. Bakın.
Bir sürü sabun köpüğüm oldu benim.
Öğretmen Ecem de yaptı.
Evet, çok güzel Ecem. Evet Meryem, senin köpüklerin oldu mu?
Öğretmenim bardağım oldu.
Çok güzel. Üfleyin yine.
Çıkıyor.
Büyüyen patlıyor.
Öğretmenim.
Çok güzel Meryem.
Benimki ne kadar havalı öyle.
Patlatma.
Evet, bunlara sabun köpüklerine dokunabilirsiniz, patlatabilirsiniz. Bununla devam edebilirsiniz. Birazdan dersimiz bitecek çocuklar, tamam mı?
Ele yapışmıyor. Çok güzelmiş.
Siz bu etkinliğe ders bittikten sonra da devam edebilirsiniz. Tamam mı?
Teşekkür ederiz öğretmenim. Oo, ben köpüklerle oynuyorum. Oo, çok eğlenceli.
Tamam. Şimdi dersimizi bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki derste görüşürüz, tamam mı çocuklar?
Teşekkür ederim öğretmenim.
Hadi bakalım. Kolay gelsin size.